Ordu'da aciller doldu taştı. Uzmanlardan salgın var uyarısı geldi. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, kentte ishal, kusma ve yüksek ateş şikayetleri nedeniyle hastane acillerinde salgın vakası yoğunluğu oluştuğuna dikkat çekti.
Son günlerde hekim arkadaşlarımızın bize bildirdiğine ve vatandaşlarımızın da bazı şikayetlerine göre özellikle ishal ve kusma vakalarının arttığını, acillere başvuruların arttığını görüyoruz.
Ordu'da uzmanlardan salgın uyarısı geldi. Ordu'da hastanelerin acil bölümleri ishal, kusma ve yüksek ateş şikayetleri nedeniyle doldu taştı.
Bu her mevsimde olabildiği gibi özellikle yaz sıcak aylarında denize girme mevsimlerinde daha da artış gösterebiliyor. Bunun nedeni bir, havuz ve deniz sularının yeterince hijyenik olmamasından kaynaklanabiliyor. Özellikle ağır yağmurlardan, sellerden sonra denize girmelerde bu tip şikayetler yaşanabiliyor. Onun için Sağlık Müdürlüğü'nün tahlil yaptığı deniz sularında ve bu deniz sularının temiz çıkanları, E. coli yönünden temiz çıkan sularda denize girmek lazım.
Özellikle Altınordu ilçesinde salgına dönüşen hastalık nedeniyle acillerin yanı sıra aile hekimleri ve polikliniklerde de yoğunluk oluşuyor. sekiz on Temmuz'da yaşanan sel felaketinin yanı sıra havuz ve denizlerden bulaşan enfeksiyonlar da ishal vakalarındaki artışın nedenleri arasında.
Özellikle dalgalı, çamurlu, bulanık sularda denize girmemek lazım. Buna çok dikkat etmeliyiz. Su, aynı şekilde havuzlarda da girilen havuzun temizlik yönünden emin olunması lazım. Aksi takdirde girilmemeli. Yeterli klorlaması yapılmamış havuzlarda havuza girilmemelidir.
Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, kaynak sularının içilmemesi, bir süre daha hazır su kullanılması, suların kaynatılıp soğutulduktan sonra içilmesi ve özellikle el hijyenine dikkat edilmesi uyarısında bulundu.
İçtiğimiz suları mutlaka kaynatılıp soğutularak tüketmeliyiz veya ticari su kullanmalıyız. Ağzı hiç açılmamış sulardan kullanabiliriz. Bunlara dikkat edilirse, özellikle bugünlerde şikayetlerin çok arttığı bugünlerde bunlara dikkat edilirse ve mutlaka hekimlerle de yakın temas sağlanırsa, iletişim kurulursa bu sorunu çok rahatlıkla atlatacağımıza inanıyorum. Ciddi bir problem değil ama hekimlerle irtibatı kesmeyelim.